Ayakları yere basmayan festival Teknofest Adana macerası 4. gününde de çeşitli etkinliklerle devam etti. Şampiyonlar Ligi Adana'da Teknofest ziyaretçilerinin mutluluk ve heyecanı gözlerinden okundu. Şakirpaşa Havalimanı'nda yer alan ziyaretçiler duygu ve düşüncelerini bizlere aktardı.
Teknofest bizim için farklı bir gurur. Uzay ve havacılık açısından Türkiye'nin çok büyük bir yol aldığını biliyoruz. Teknofest'te herkesi bekliyoruz.
Ya şu an biz yaklaşık birkaç gündür gelip gidiyoruz ama hala bitiremedik. Yani gördüğümüz şey şu, sadece bir proje yok. Yani çok farklı alanlarda farklı farklı projelerin arttığını görüyoruz. Yani burada insanlar buraya gelmekten haz alıyor. Ve bu da tamamen bizim milli duygularımızın çok yüksek olduğunu, aslında hepimiz vatansever insanlar olduğumuz için buraya gelmekten herkesin gurur duyduğunu düşünüyorum. Böyle bir platformun hazırlamış olanlar, bütün emeği geçen herkese teşekkür etmek tabii ki bir borç olarak biliyorum.
Adana'nın kalbi burada atıyor. Çok güzel. Hepinizi bekliyoruz. Teknoloji adına her şeyi bulabilirsiniz.
Herkesin gelmesini beklerim. Çok güzel, çok heyecanlandım. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanıma da çok teşekkür ederim bu etkinliği sunduğu için. Pilotlarımı da Allah'ım korusun. Başarılar dilerim.
Çok heyecan verici burada olmak. Dün geldim, bir de bugün geldim. Doyamıyorum. Yarın tekrar geleceğim. Şu ses bile kalbimi <laughs> İzlemeye doyamıyorum. O kadar heyecanlıyım yani.
Buraya gösterileri izlemeye geldik. Özellikle Solo Türk'le Türk Yıldızlarını izlemeye geldik. Şu an gayet eğlenceli geçiyor. Adana'nın sıcağı her zamanki gibi devam ediyor ama eğleniyoruz. Geldiğimiz için mutluyuz.
Teknofest'e ilk defa geliyorum. Çok güzel, çok eğlenceli. Yani çok mutluyum burada olduğum için.
Ben Teknofest'te çok eğlendim. Füzeleri falan çok güzeldi. Yani eğleniyorum.
Aynı zamanda Teknofest Adana'nın 4. gününde Baykar Teknoloji Genel Müdürü Haluk Bayraktar, Süleyman Demirel Üniversitesi standını ziyaret etti.